O yaraya sebep olanlar hesap verene kadar.
Bugün değilse yarın birileri bunun bedelini ödeyecek.
Adam gibi soracaksın, adam gibi dinleyeceksin.
Haberi gerekli yerlere ulaştırayım.
İnsanlar öyle ortalık yerde tehdit savurmaya devam etsinler. Bu saatten sonra rüzgar bizim arkamızda.
Şimdi vazgeçme diyorum sevdiğinden. Sen beni duymuyor musun?
Bu savaşta bana bir şey düşüyorsa yanında olmaktan şeref duyarım.
Hudutsuz Sevda dizimizin yeni bölümünde Dursun'un ölümü sonrası, Fikret'in düşmanları çoğalacak ve Yavuz tarafını seçerek İskender ile büyük bir işbirliğine adım atacak. Mithat'ın gelişinin ardından Halil İbrahim ve Fikret'in düşman sayısı artarken, diğer yandan Zeynep de Sema'nın yardımıyla Halil İbrahim'e, Kaan ve Didem'in kurduğu büyük oyunu onların aleyhine çevirmeye çalışacak. Halil İbrahim'in uğradığı büyük komplo sonucu alacağı intikamlar çoğalırken, Ayşe ise Fikret ve İskender arasındaki gerginlikte kendini büyük bir çıkmazda bulacak. Teyzesi gibi içinde büyüyen hırs, Ayşe'nin hata yapmasına yol açacak. Leyla ve Yavuz'un arasındaki evlilik gerilimi şimdilik durulsa da, Leyla, Fikret'in Damla ile evlenmesini asla kabullenemeyecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin.